Hayal edin. Afrika'nın sonsuz savanlarında güneş yavaş yavaş batarken kızıl ışıklarla boyanmış bir manzarada sessizce yürüyen bir gölge belirir. Gövdesi adeta bir kule gibi uzanıyor gökyüzüne. O zarif ve sessiz bir dev, zürafa. Ama bu uzun boyunlu güzellik sadece çocuk kitaplarında anlattığımız sevimli bir hayvan mı? Yoksa onun hakkında hiç bilmediğimiz, gizli kalmış gerçekler mi var? Bugün sizi zürafaların bilinmeyen dünyasına götürüyoruz. Hazırsanız başlıyoruz. Çoğumuz zürafaların sessiz hayvanlar olduğunu düşünürüz ama gerçek şu ki zürafalar konuşur ama bizim duyamayacağımız frekanslarda. Zürafalar infrases adı verilen çok düşük frekanslı seslerle iletişim kurarlar. İnsan kulağının algılayamadığı bu seslerle birbirlerine uzak mesafeden bile haber gönderirler. Yani onlar bir nevi fısıltıyla konuşan devler. Bir zürafanın kalbi yaklaşık on bir kilogram ağırlığındadır ve tam beş santimetre kalınlığında kaslara sahiptir. Neden mi? Çünkü beynine kan pompalamak için yaklaşık beş metre yukarıya, yani yer çekimine karşı savaşması gerekir. Bu yüzden zürafa kalbi doğanın en güçlü pompalarından biridir. Aslında bu yapısıyla zürafa adeta dolaşım sistemi süper kahramanı gibi. Şaşırtıcı ama gerçek. Zürafaların boynu neredeyse iki metre olmasına rağmen boyunlarındaki omur sayısı sadece yedi. Tıpkı biz insanlar gibi. Fakat bu yedi omur oldukça uzun ve esnektir. Her biri bir kitap kalınlığında. Yani boyun uzunluğundaki sır sayıda değil, boyuttadır. Zürafalar doğanın en az uyuyan canlılarından biridir. Günde sadece yirmi ila otuz dakika uyurlar. Hem de genellikle ayakta. Bazen birkaç saniyelik şekerlemeler yaparlar. Çünkü yere yatmak bir yırtıcıya karşı savunmasız kalmak demektir. Ve zürafa her zaman tetiktedir. Onun hayatta kalma stratejisi uykusuzluk üzerine kurulu diyebiliriz. Zürafaların dilleri yaklaşık elli santimetre uzunluğundadır ve koyu morumsu siyah bir renktedir. Bu renk, güneşten korunmaları için evrimsel bir adaptasyondur. Dilleri o kadar esnektir ki, akasya ağaçlarının dikenli dallarından yaprakları nazikçe toplayabilirler. Adeta bir orman cerrahı gibi ne bir yaprağı ziyan ederler ne de bir dikene takılırlar. Zürafa sadece uzun boyuyla değil, taşıdığı gizemlerle de büyüleyici bir canlı. O, gökyüzüne en yakın gözleriyle savanları izleyen, konuşmadan anlaşan, sessiz ama zeki bir dev. Zürafalar yalnız hayvanlar gibi görünür. Sessizdirler, tek başlarına gezinirler. Ama gerçek çok daha farklı.
Bilim insanları uzun yıllar boyunca zürafaların karmaşık sosyal yapıya sahip olmadığını düşündü. Ta ki son araştırmalara kadar gözlemler gösterdi ki zürafalar sosyal bağ kurabilen, arkadaşlık geliştirebilen canlılardır. Özellikle dişiler yavrularını bir araya getirerek adeta bir kreş oluşturur. Bu kreş grubunda anneler sırayla yavrulara göz kulak olur, diğerleri otlamaya gider. Tıpkı biz insanlar gibi onlar da yardımlaşır, güvenir. Sessizce göz temasıyla iletişim kurarlar. Hatta bazen aynı arkadaş grubuyla yıllarca birlikte dolaşan bireyler bile gözlemlenmiştir. Ve şimdi bilim dünyasını derinden etkileyen o anı anlatacağım. iki bin yirmi bir yılında Kenya'da yapılan bir gözlem sırasında bir dişi zürafa doğum yaparken yavrusunu kaybetti. Araştırmacılar annenin yavrusunun başında saatlerce beklediğini ve gözüne gelen yaşların süzüldüğünü fark etti. Evet, bu bir antropomorfizm değil. Zürafa duygusal bir tepki veriyordu. Yalnızca biyolojik bir refleks değil, derin, anlamlı bir bağlılık. Bu olay, zürafaların duygusal zekası üzerine yapılan araştırmaların kapısını araladı. Belki de o sessizliklerinde bizim henüz anlayamadığımız koca bir dünya var. Belki de onların hikayesi doğanın en gizli sırlarından biri. Zürafalar yüksekten bakan ama kibirli olmayan canlılar. Sessizler ama duygusuz değiller. Gözyaşları bile var ama kimse duymuyor. Belki de onları bu kadar özel yapan doğanın fısıltılarını taşıyor olmalarıdır. Onları izlerken sadece bakma, görmeye çalış. O zaman belki sen de onların gizli dünyasına adım atabilirsin. Doğanın en sessiz çığlıklarını duymak istiyorsan, sessiz kalmayı öğrenmelisin. Bir dahaki sefere bir belgeselde ya da hayvanat bahçesinde bir zürafa gördüğünüzde artık sadece uzun boyunu değil, kalbinin gücünü, gizli dilini ve uykusuz zekasını da hatırlayacaksınız. Eğer bu gizemli yolculuğu beğendiyseniz, videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Daha fazla bilinmeyen doğa hikayesi için takipte kalın. Hoşça kalın, doğayla kalın.